Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Southampton'un son 14 Premier Lig maçında Manchester United karşısında galibiyet elde edememiş olması ve Manchester United'ın ise bu deplasmanda son 12 maçını kaybetmemesi, United'ın bu maçta üstünlüğünü hissettireceği anlamına gelmekte. İki takımın da bu sezon hatalar sonucu en fazla gol yeme istatistiklerine sahip olması maçın heyecanlı ve gol dolu geçeceğini işaret ediyor. Ayrıca Southampton ve Manchester United'ın beklenen gol değerleriyle attıkları gol sayıları arasında negatif bir fark olduğunu göz önünde bulundurarak, iki takımın da daha fazla gol atma potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. Tahmin 2.5 üst oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.